Yalova'yı zombiler bassa ne yaparsınız?
Bir şey söyle, bir Yalova'yı zombiler gerçekten bassın.
Zombi olurdum. Her taraf zombi zaten, sıkıntı yok o yüzden.
Evden keleşi alır basarım onları ben de.
Zaten basmış.
Bilmiyorum ki, denize falan atlarım herhalde.
Zombiler bassa Çanakkale'ye kaçardım.
Zombiler bassa. İlk beni ısırır zaten. Kurtaramam da kimseyi. Şanssızlık çok büyük bir şey. Ama yapacağım ilk şey ailemi alıp kaçmak olurdu ya. Savaşmazdım bu şehir için.
Yani sarılırım herhalde ya. Çünkü kaçış yok onlardan.
<laughs> Güzel soru. Yalova'yı zombiler bassa ben de zombi olurum. Ne yapacağım ya? Uğraşılır mı onlarla?
Allah'ına bırakırım. Ne yapayım? Yani ne diyeyim, zombiler beni bulmasınlar da başkasına bir şey yaparlarsa sıkıntı yok yani.
Kaçarım.
Terk ederim.
<laughs> Saldırırım ben de. Ya ben bir şey yapmazdım. Aralarında ben de kaynaşıp giderdim.
<laughs> Yani ailemi korumaya çalışırım herhalde.
<laughs> Bir tane zırhlı araç alırım. Hepsini sonra ezmeye başlarım. Ne yapayım? Başka yapacak bir şey yok. Ya da kaçarız tepelere, dağlara, ne yapalım?
Yalova'yı zombiler bassa. Vallahi giderim evime yatarım, dışarıda çıkmam.
Zombiler bassa. Ne bileyim ya, Armutlu'ya falan kaçarım herhalde.
Onlara katılırım.
Denize kaçarım.
Evim üçüncü katta, orada beklerim herhalde.